Öncelikle hepinize tekrardan merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir takım kuracağız. Takımla birlikte bu videoda kurmak istediğimiz takımı kuracağız. Hadi bakalım. Sosyal. Ne oldu? Yok. Arkadaş eklenmişler mi? Yok. Hayır, eklememişler. Tamam. Takım. Oluştu. Takım adı. Kutsal Gaming. Evet. Kayıt ettik. Açıklama. Eğlencesi ne? Takılıyoruz. S, Z tuşuna basamam. Çünkü kayıt program tuşunu <laughs> oraya aktardım çünkü. Şöyle bir tane logo seçelim. Şu an kayıttayız. Ben orasını biliyorum arkadaşlar. MSI App Player'ı kaldırdım. Çünkü ses falan gelmiyor. Öyle. Böyle zor oluyor ya. Tam ekran olunca. <laughs> Neyse. İdare edeceğiz artık. Şurada 15 tane biletimiz varmış. Tamam. Sınırsız bilet. Bir tane de ödülümüz varmış. Tamam, onu aldık. Tamam. Bugün ödüller hazırmış. Hemen onu toplayalım. 1000 altın. Tamam, onu topladık. Ve görevler kısmı bizim işimize yaramaz. Penaltıya başlayalım istiyorsanız. Hadi bakalım. Oyna. Ne oldu? Neyse. Hemen farklı bir oyuna geçelim. Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İyi vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol.
Yerden gol peşinde. Yok böyle bir gol. Müthiş karşıladı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Oradan golü var. Süper bir gol. Direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol. Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol geldi. Gol geldi. Maçta şimdi son 45 saniye. Ayağının içiyle vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. O nasıl bir şut? Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kafayla şut çıkardı. Fileleri havalandırdı. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper güçler hal. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İyi vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Kafa vuruşu geldi. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli 90'ı ve gol! Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika bir maç. Ağları deldi. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Bu golü adeta rakibine hediye etti. İşte son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Evet, kendisine buradan başarılar diliyoruz. Hemen bir eve gelelim arkadaşlar. Aha, başarıyı açmışız daha. Neyse kapatalım. Sıradan paket. Hemen şöyle atlayalım. Tamam. Şurada ödül varmış. Hemen onu da açalım. Level atladık mı? Yok, atlamamışız. Çok az kalmış. Neyse. Şurada görevler kısmı varmış. Hemen onu da açalım. Hadi bir tane daha maç yapalım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Süper kurtarış. Top çok hızlı bir gol. Güzel şut. Golü engelledi. Kalesini mükemmel savunuyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Rakibi bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. İşte bu kadar. Ve şimdi kale kocaman oldu. Gol işte. Büyük kale golü. Oradan golü var. Skor 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Üstten gol peşinde. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Direkleri dövüyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarış. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vuruş. Güzel çıkardı. Maçta şimdi son 45 saniye. Şansını üst taraftan deniyor. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçın son 30 saniyesi. Kalesini mükemmel savun. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Fileleri havalandırdı. İyi vurdu. Ve gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Havadan vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Gol, gol, gol! Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Fileleri havalandırdı. Ceza sahasına doğru. Direkt son saniye golü olabilirdi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ve son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Evet, kendisine buradan başarılar diliyoruz ve hemen evimize dönüp videoyu kapatıyoruz. Çünkü video uzun oldu mu izlenmesi düşüyor arkadaşlar. Can sıkıntısı oluyor, bunu biliyorum. O yüzden hemen videoyu kapatacağım. Başka ne yapmışız? Pek bir şey yapmadık herhalde. Son kontrollerimizi yapalım. Takım kurduk. Kutsal Gaming diye bir takım kurdum. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Umarım bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoma katılan herkese çok teşekkür ederim. Esen kalınız. Hoşça kalın.